Ürünümüzün uygulama alanlarına dair bilgileri tekrar aktaracak olursak, her şeyden önce akü ile çalışan her şeyde kullanılabilir. Ömür olarak akünün ömründen daha uzundur ve on kat belki de daha yüksek ömürlü olduğu söylenebilir. Şu anki araştırmalarımıza göre on kat olduğunu düşünüyoruz. Normal akülerde iki yıl veya en fazla üç yıl olmasına rağmen bunun otuz yıl kadar bir ömre sahip olabileceğini, yani araştırmalarımız şu anda otuz yıla kadar ömrünün olabileceğini gösteriyor. Tekrar tekrar şarj edip tekrar tekrar kullanabilme bakımından akülere göre çok daha avantajlı olduğu kesindir. Ve akülerin her şarjda enerjisinin kaybolduğu herkes tarafından bilinmekte. Ürünümüzde ise akülerdeki gibi enerji kaybı söz konusu değildir. Peki bu sistem nerelerde kullanılabilir? Her şeyden önce akü ihtiva eden, akü ihtiyacı olan her cihazda kullanılabilir. Elektrikli bisiklet, scooter, hatta elektrikli arabalar için bile kullanılabileceğini düşünüyoruz. Şu anda bununla ilgili geliştirme çalışmalarını yapıyoruz. Yani aküyle çalışan her türlü uygulamada ürünümüz kullanılabilir. Ağırlık olarak çok avantajlı bir ağırlığa sahip ve akülerden çok daha hafif olması bakımından çok az da yer kaplaması ve cihazı veya uygulanacağı yeri çok fazla işgal etmemesi bakımından son derece var olan akülere göre avantajlıdır. Şarj etmiş olduğumuz özel yapım akümüz. Görmüş olduğunuz kutu içerisinde akü olmayan ama akü özelliği taşıyan bir özel yapım ürün bulunmakta. İçerisinde herhangi bir akü ya da farklı bir ürün yok. Burada sulu kuru jel anlamında akü ile ilgili herhangi bir şey yoktur. Bu tamamen özel üretim bir üründür. Ama akü özelliğini bütün her şeyiyle göstermektedir. Diğer akülerden farklı olarak çok hızlı şarj olma özelliğine sahiptir. Ağırlık olarak da iki iki buçuk kilogram civarında bir üründür. Şu anda bunun ne kadar hızlı şarj olduğunu da görüyorsunuz. Şu anda bağlantıları yapalım.
Bu cihaz ürünümüzü şarj ediyor. Şu anda gördüğünüz amper değeri akü özelliğini taşıyan cihazımıza kırk beş amperlik bir akü uygulanmaktadır. Bu kısım volt. Akünün voltajını göstermekte. Ne kadar hızlı yükseldiğini görmektesiniz. Yaklaşık bir buçuk iki dakikalık bir zamanda full olarak şarj olmakta ve şu anda hızla yükseliyor. Yaklaşık on beş volt on altı volt olmasını bekliyoruz. Şu an on üç volt ve sona doğru yaklaşıyoruz. Amper aynı şekilde devam ediyor. kırk dört amper ve on altı volt oldu. Şu anda şarj bitti. Bu gördüğünüz kutu içerisindeki akü görevini gören bir sistem ama bir akü değil. Çok hızlı şarj olma özelliğine sahip ve çok yüksek bir amper verebilme kapasitesine sahip bir sistem ve aynı zamanda bir cihaz diyebiliriz. Çok hızlı şarj ettiğini görmek için şu an uygulamayı başlatıyoruz. Şu anda kırk sekiz amperle şarj olmakta. Aşağıda gördüğünüz değer üzerindeki voltajın voltaj değerini göstermekte ve ne kadar hızlı şarj olduğunu siz de görüyorsunuz. Gelmesi gereken değer on beş volt civarında. Yaklaşık bir, bir buçuk dakikalık bir zaman alıyor. Şu anda dokuz volt ve gördüğünüz gibi kırk yedi amper. Bu kısım uygulanan amper. on bir, on iki ve on beş volta kadar çıkabilir. Biz şu anda bunu uygulamayı görmek için on iki voltta ve beş voltta bırakabiliriz.
Şimdi buradan şarj ettiğimiz voltaj üzerinden bir yük uygulaması yapacağız. Bir yük alacağız. Ne kadar çok yüksek bir amperde yük alabiliriz ona bakıyoruz. Şu anda bu gördüğünüz yük bin iki yüz watt gücünde bir ısıtıcı ve şu anda on üç on dört volt ve biz de on altı voltu bekliyoruz. Bu uygulamayı tam dolumla yapacağız. Evet, on altı voltu şu an bulmuş bulunmaktayız. Yeterli olabilir. Şimdi de yükü uygulayacağız. Rezistansların kızardığını görebilirsiniz. Şu anda elli altmış amper civarında bir akım çekilmekte burada. Yani bu bir, bir buçuk dakikalık şarj sonunda elde ettiğimiz akım. Ne kadar akım çekildiğini görmeniz açısından, ne kadar verimli çalıştığını görmeniz açısından bu videoyu çektik. Bu videodan da gördüğünüz gibi cihazımızın çektiği akıma dair ve verimine dair bilgileri aktardık.